Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte sayfa içerisinde daha iyi bir şekilde tasarım, sayfa içerisinde daha güzel bir şekilde organize edebilmek için kullandığımız önemli bir e, H T M L etiketi olan div'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Div, sayfamızın içerisinde tasarım, tasarım açısından daha güzel organize etmemize ve sayfada katmanlar oluşturmamıza, yani e, resimler arasında katman sıralaması yapmamızı ya da görseller arasında katman sıralaması yapmamızı sağlayan önemli araçlardan bir tanesidir arkadaşlar. Bunun için öncelikle şöyle bir web sayfası göstermek istiyorum. Burada bazı katmanlardan bahsedeceğim. Örneğin şurada bir arka plan var. Daha sonra şunun üstünde beyaz bir katman var. Bunun içerisinde de bölümler şeklinde yapı oluşturulmuş. Şunu da söyleyebiliriz. Biz daha önceden bir web sitesini tasarlarken tablolardan yararlanıyoruz. İşte bir satır, iki satır, üç satır, dört satır, beş satır, altı satır şeklinde yapılabilir. Evet. Ancak örneğin şu ikinci satırla bir, iki, üçüncü satırın üzerine denk gelen şu bölümün oluşturulması tablolarda pek mümkün olmayabilir. Ya da ikinci satırda şu resmi bu alana eklenmesini sağlamak tam olarak çok mümkün olmayabilir ya da biraz daha zor olabilir. Bunun için div komutunun kullanılması daha mantıklı olur arkadaşlar. Bunun için öncelikle div komutunun kullanımına Dreamweaver üzerinden bakacağız. Şöyle bir tane yeni bir sayfa oluşturuyorum. Sayfamı masa üstüne kaydedelim. Ee, kaydet. Ee, div tasarım diyelim. Div tasarım diyelim. Şöyle tam e, tasarım ekleyeceğiz arkadaşlar şimdi öncelikle. Burada şu, bu arada şunu bilmek gerekiyor. Div eklerken ister istemez e, web sayfamıza C S S kodlarını da eklemiş olacağız arkadaşlar. C S S komutlarımızı da eklemiş olacağız. Bunun, e, bunun C S S komutlarını henüz görmedik belki sizlerle, ancak bir ön girişte yapmış oluruz böylelikle. Sayfamıza katman eklemek istediğimiz zaman div komutuna tıklıyoruz. C S S eklerken kullandığımız class ve I D diye iki seçenek var. Bunları es geçiyorum şimdilik. Orada şu an bir işimiz yoktur. Yeni C S S kuralı diyoruz. Komutumuzu ekleyelim. Diyelim ki üst kısmın, şu web sayfasındaki üst kısmın bölümünü ekleyeceğiz. Geliyoruz arkadaşlar. Üst kesim diyelim. Türkçe karakter kullanmıyorum yine. Burada önemli bir bölüm var. Kural tanımı. Yalnızca bu belgeyi seçersek Oluşturduğumuz tasarımı sadece bu web sayfasında kullanabiliriz. Eğer oluşturduğumuz bu sayfada kullanabiliriz. Oluşturduğumuz tasarımı diğer sayfalarda da kullanacaksak arkadaşlar yeni stil sayfası dosyası demeyi unutmuyoruz. Bunu seçtiğimiz anda tamam dersek öncelikle stil dosyasını kaydetmemiz gerekecek. C S S dosyamızı kaydetmemiz gerekecek. Stil, e, tasarım, tasarım yazalım ya da tasarım stili, tasarım stili yazalım. Gördüğünüz gibi uzantısını yazdı ve masa üstüne kaydediyor arkadaşlar C S S'i. Şöyle masa üstüne bakalım bu arada. Şu bizim div tasarımımız e, C S S dosyamızı henüz kaydetmemiş mi? Ya biz yanlış mı seçtik? Yani henüz kaydetmemiş olabilir. Birazdan bunu e, uygulayınca kaydedecektir. Burada önemli olan mesela arka plan rengi ekleyelim ya da arka plan resmi ekleyelim. Misal burada dikkat ederseniz arka planda bir tahta efekti var. Tahta resmi var. Şöyle onunla benzer bir fotoğraf indirdim ben de. Arka planı ekledim. Burada arka planla ilgili farklı düzenlemeleri yapabilirsiniz. Önemli olan şurada kutunun yüksekliği. Yani oluşturduğunuz divin yüksekliği ne kadar olacak arkadaşlar? Yüksekliği ve genişliği. Şöyle yedi yüz elliye iki yüz diyorum. iki yüz. Yüksekliği iki yüz, genişliği yedi yüz elli. Ve en önemlilerinden birisi konumlandırma arkadaşlar. Konumlandırma. Konumlandırmaya geldik. Position'ımızı absolute yapıyoruz. Bu nokta koordinat vermemizi sağlayacaktır arkadaşlar. Yükseklik ve genişlik biraz önce girdiğimiz değerler. Konum olarak soldan, sağdan, alttan, üstten konumumuzu net bir biçimde yazıyoruz arkadaşlar. Bir, eğer iki tane koordinatımız varsa bunu yazmamız yeterli. Misal topu yazmıyorum ben. Hatta topu sıfır yazalım. Yukarıdan sıfır, soldan iki yüz piksel olsun. Konumlandırma yapmış olduk. Şimdi ekleyelim, tamam diyelim. Şöyle class'ımızı dikkat ederseniz oluşturdu üst kısım diye. Tamam diyelim. Bu arada dikkat ederseniz şurada tasarım C S S diye bir tane kod oluşturdu. Bu buna bağlı olduğunu gösteriyor. Çünkü normalde oluşturduğumuz zaman şu kısımda oluşturuyordu. Tasarım C S S'e bakarsak burada C S S komutlarını oluşturduğunu görürüz arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle kaynak kodu bölümündeyiz. Şöyle bir divimizi ekledi arkadaşlar dikkat ederseniz. Bu div bölümünün içerisinde bir yazı ekliyor. Bu çok önemli değil. Bunu siliyorum. Eğer divin içerisinde div oluşturmak istiyorsanız imleci muhakkak buraya getirmeniz gerekiyor. Ayrıca bir div oluşturmak istiyorsanız da yani katman alt kısma getirmenizde fayda var arkadaşlar imleci. Şimdi alt kısmın şu bölümünü oluşturmaya çalışacağım.
Diyelim ki şu kahverengi bölümü oluşturmaya çalışacağım. Şu kahverengi bölüm biraz daha geniş olsun diye. Div e, yeni C S S kuralı. Bir alt diyorum. Siz bunu daha farklı bir isim verebilirsiniz. Tasarım stili C S S. Yine aynı komutun tasarım stili C S S'te saklanmasını istiyorum. Tamam. Arka planı. Arka planına şöyle bir kahve bir resim atalım. Renk atalım. Şöyle. Şöyle bir renk atalım. Evet. Tamam. Seçtik. Resim atmadık. Konumlandırma. Kutu dedik bu arada. Bu arada kutumuzun yine büyüklüğünü ayarlıyoruz. Yukarıdakiyle aynı genişlikte yedi yüz elli. Yalnız yüksekliğimizi daha yüksek yapıyorum. dört yüz yapıyorum arkadaşlar. Az önceki iki yüzdü yanılmıyorsam. Yüksekliğimi daha yüksek yapıyorum. Konumlandırma. Absolute. Yukarıdaki top'tan sıfırdı. Bunu top'tan bunun yüksekliği kadar aşağıya indiriyorum. Yani yukarıdan top dediğimiz üstten yükseklik. Yani iki yüz birim aşağıya indiriyorum. Şuradan başlayacak. Şu kısımdan başlayacak. Soldan da yine iki yüz olarak ayarlıyorum. iki yüz diye yanılmıyorsam. Hatalı kısım yaparsak bunu C S S kısmından düzeltebiliriz arkadaşlar. Soldan da iki yüz birim. Şöyle hatta yanlış yapalım. Yanlışlıkla yüz elli yazdık diyelim ki. Tamam dediğimizde şu şekilde ekledi. Diyelim ki burada hata meydana geldi. Stil dosyamıza gidip bu arada diğerinden eksikliğimiz ne? Position. Ha, width height'i düzgün yazmamışız. Width height'i şuraya yazalım. Width yedi yüz elli piksel height. Az öncekinden kopya çekerek bunu yapabilirim. dört yüz piksel. Orada herhalde Enter'a mı basmadım? Bir şey yaptım. O yüzden olmadı. Dikkat ederseniz oluşturdu. Yalnız bir sol kısımda oluşturdu. Left'i şuradan iki yüz yaparsak arkadaşlar şöyle tam da ortalayacaktır. Şimdi tasarım stili bölümündeyiz. Kaynak koduna geçiyorum. Şuradan bu kısmı da siliyorum. İçerisinde yazı da gözükmesin. Böylelikle tasarımı oluşturmuş olduk. Şöyle canlıdan bir bakalım. Sadece canlıdan. Şöyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine şöyle bir katman oluşturacak olursak, bunun üzerine şöyle bir katman oluşturacak olursak, bu ikisinin üzerinde olduğu için herhangi birisinin içerisine dahil etmiyorum arkadaşlar. Şöyle böl yaptım. Yine alt kısma gerçekleştiriyorum. Şöyle bu arada şu kısma gelelim. Yine div, yeni bir class, orta kısım diyelim. İkisinin ortası olduğu için orta kısım diyorum. Tasarım stili dosyası. Kutunun yüksekliği Ee, yüz kutunun genişliği pardon yine yedi yüz elli. Yüksekliğini düşürüyorum. elli yapıyorum arkadaşlar. Çünkü arada yer alacağı için. Konumlandırmayı yine geliyorum. Ee, nasıl olsun? Absolute'tu pardon. Yukarıdan bu defa şuralara denk geleceği için yukarıdan iki yüz elli, yüz yetmiş beş. Böylelikle ikisinin de ortasına denk gelmiş olacak. Yukarıdan yüz yetmiş beş piksel, soldan da iki yüz piksel olacak şekilde konumlandırıyorum. Bu arada kutuya tekrar dikkat ediyorum. Bir de arka plan rengi ekleyelim gözüksün diye. Şöyle kırmızı ekleyelim. Evet. Şöyle tamam diyelim. Tamam diyelim. Dikkat ederseniz arkadaşlar buraya da ekledi. Şöyle üst kısmını ekledi. Burada önemli olarak şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle canlıdan yine bakalım. Şöyle tamamen canlıdan. Şöyle bir yapı oluştu. İkisinin ortasında olduğunda dikkat edin. Hemen böyle geldim. Şurayı da tasarım yaptım. Tasarım stil dosyasına geldiğimizde şu kırmızı misal çok parlak duruyor. Bunun opaklığını, yani saydamlığını oluşturmak istiyorsanız opacity komutunu kullanıp sıfır ile bir arasında bir değer yazabilirsiniz. sıfır nokta dört yazdığımda dikkat edin. Şöyle canlıya alıyorum görmek için. Dikkat ederseniz biraz daha saydam bir şekle dönüştürdü arkadaşlar. Tamam. Opacity bizim saydamlığımız. Ee, katman oluştururken kullandığımız bir e, C S S etiketlerinden birisi arkadaşlar. Tamam. Bunu da kullanmış olduk böylelikle. Bir de C S S'e giriş yapmış olduk. Tasarım. Şimdi son olarak şunu yapmaya çalışacağız. Ee, son olarak şuradaki, diyelim ki şu kısmı bir etiketin ortasına nasıl alacağız? Buna bakacağız arkadaşlar. Ee, şöyle geldik yine Dreamweaver'a. Bu defa şu etiketin içerisinde yazacağımız için arkadaşlar şöyle doğrudan o etiketin içerisine gidebiliriz. Bir altın içerisine gidip divimizi tıklayabiliriz arkadaşlar. Böylelikle şu bir alt bölümüne eklemiş olur divi. Yeni C S S kuralı. Ee, bir orta diyelim. Orta şeklinde. Daha doğrusu bir altın, evet bir altın ortası da olacaktı. Doğru yerdeyiz. Tasarım stili. Tamam dedik. Burada arka plan seçelim. Arka planımız beyaz olsun. Şöyle e, kutumuzun yüksekliği diyelim ki iç kısımda olacağı için bu şöyle şu kısımda olacağı için e, beş yüze, çünkü dış yedi yüz elli idi, beş yüze, buranın yüksekliği dört yüzde iki yüz olsun. Ya da iki yüzde iki yüz değil de beş yüz üç yüz olsun. üç yüz. Tamam.
Daha sonra yine konumlandırmaya geldiğimiz zaman bu defa sayfa içerisinde genel bir konumlandırma değil. Bu divin içerisinden soldan ve sağdan değerler alacağımız için arkadaşlar top'tan yüz diyorum. Left'ten yine yüz olarak işaretliyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl konumlandırdı. Soldan ve sağdan bu şekilde konumlandırmasını sağlamış olacağız. Evet, şöyle bir konumlandırma yapmış oldu arkadaşlar. Dikkat ederseniz alta çok geldi. Bunu düzeltebiliriz. Hemen tasarım stili bölümüne gidiyoruz. Ortaya geldik. Height'ini üç yüz değil de iki yüz elli yaparız. Evet, böylelikle yerleştirmiş olduk. Soldan e, bu arada tam orta şurası yedi yüz elli. Tam ortada olmasını istiyorsak ne kadar almamız gerekiyor? Soldan yüz elli alsak yeterli olur mu acaba? yüz yirmi beş sanki tam ortada alacaktır diye düşünüyorum. Evet, şöyle tam ortaya almış olduk. Bu arada katmanlar arasında bazen birden fazla katman da ekleyebilirsiniz. Bu katmanların gözükmesi noktasında kullandığımız önemli komutlardan birisini göstereceğim şimdi arkadaşlar bir de sizlere. Mesela şu kırmızı üstte gözüken bir katman. Bunu alta almak istiyorsanız şöyle bir yöntem izleyebilirsiniz. Ee, şu komut bölümünü biraz artırayım. Orta kısım diye. Şunun width'ını birazcık daha artırıyorum. Şöyle birazcık daha net görelim diye. dokuz yüz yapalım. Left'ten de yüz elliye çekiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. yüze çekelim hatta. Şunu da dokuz yüz elli yapalım. Böyle tam ortalasın diye çalışıyorum. Şöyle ha. Şimdi bu dikkat ederseniz ikisinin de üzerinde. Bunu bir alt kısmı almak istiyorsak yapmamız gereken, e, kullanmamız gereken C S S komutu z-index. Z-index üç boyutlu alanda bizim tasarım yapmamızda, daha doğrusu üç boyutlu ortamda katmanların sıralamasını sağlıyor. Eksi bir yaparsak en alta gönderecektir arkadaşlar. Şöyle tas canlı bölümünden görürsek şu şekilde oluştuğunda görmüş oluruz arkadaşlar. Üst kademeler almak için de artı bir şeklinde kullanılıyor ya da kullanmazsak da zaten en üst kademe değil arkadaşlar. Tamam. Şu anda da üst kademede olduğunu görüyoruz. Opasitesini yine şunun oluşturmak istiyorsanız ortanın opasitesini yine geldik. Opacity E, sıfır nokta sekiz şeklinde yaparsak buna da yine bir opacity oluşturmuş oluruz. Yüksek olduğu için çok belli olmadı. Evet, şu şekilde opacity oluşturmuş olduk arkadaşlar. Böylelikle div yapısını kullanmayı birazcık öğrenmiş olduk arkadaşlar. Daha fazla geliştirmek istediğiniz zaman div'i böyle sıklıkla kullanmanız gerektiğini belirtmek isterim. Ee, biz burada H T M L'i, daha doğrusu Dreamweaver'ın arayüzündeki div'i kullanarak yapmaya çalıştık. Yalnız ister istemez stil dosyasını da kullanmak zorunda kaldık. Ee, basit birkaç tane stil dosyasını, stil komutunun kullanımını da sizlere sunmuş olduk arkadaşlar. Opacity, low, top, left, position, width, height, background color ya da resmi olacaksa background image şeklinde bunları eklemiş olduk arkadaşlar. Tasarım stili dosyamızı şöyle e, kaydediyorum. C T R L S'ye basarak kaydettim. Kaynak kodu dosyamızı da şöyle geldik. C T R L S'ye basarak kaydettim. İkisini de kaydettim. E, böylelikle tasarım stili dosyasını daha sonra başka siteleri, başka sayfaları tasarlarken de rahatlıkla kullanabilirim. Bu sayfamı tasarlamış oldum. E, div katman oluşturmada önemli komutlardan birisidir arkadaşlar. Kullanmakta, iyi kullanmakta yarar olan komutlardan birisidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.